Tekrar merhaba arkadaşlar. Eşitsizlik sistemi ikinci videomuzda karşınızdayım. Bu videomuzun konusu bölüm biçimindeki eşitsizlik sistemi soruları olacak. Hemen başlayalım isterseniz. Bölüm biçimindeki eşitsizlik sistemi verildiği zaman yapmamız gereken ilk şey her bir eşitsizliğin pay ve paydasını ayrı ayrı sıfıra eşitleyip kökleri bulmak olmalı. Şimdi burada birinci eşitsizliğimizin payının x artı 2'den, paydasının ise çarpan olarak x eksi 3'ten oluştuğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla bunları sıfır yapan köklerin sırasıyla eksi 2 ve artı 3 olması gerektiği ortada diyebilirsiniz. Aynı şeyi diğer eşitsizliğimiz için de yapalım. Hem payı hem de paydayı ayrı ayrı sıfıra eşitleyip kökleri bulalım. Burada 2 eksi x çarpanının sıfıra eşitlenmesi durumunda kökün x eşittir 2. X eksi 5 çarpanının sıfıra eşitlenmesi durumunda da kökün 5 olması gerektiği ortada. Hemen işaret tablomuza geçtiğimizde çarpım içindeki eşitsizliklerde de aynı şeyi söylemiştim hatırlarsanız. Bunlar birbirini ilgilendirmeyen, yani birbirinden tamamıyla bağımsız iki eşitsizlik olduğu için her biri adına ayrı ayrı iki tablo yapacağız demiştik. Birinci eşitsizliği oluşturan denklemimize fx diyelim. Burada fx'in sıfırdan küçük olduğu bölgeyi. İkinci eşitsizliğimizi oluşturan denklemimize gx diyelim. Burada da gx'in büyük eşit sıfır olduğu bölgeyi arıyoruz. Hemen köklerimizi küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Kökler nedir arkadaşlar? Sırasıyla eksi 2, artı 2, 3 ve 5'tir. Hemen neye dikkat edeceğimizi söyleyelim. Arkadaşlar bölüm biçimdeki eşitsizliklerde aynen çarpım biçimindeki eşitsizliklerde olduğu gibi hangi kök hangi fonksiyonu ya da eşitsizliği ilgilendiriyorsa onun hizasından geçerken düz çizgiyle, diğer eşitsizliğin hizasından geçerken de kesikli çizgiyle göstereceğiz. Burada bir detay daha var. O da şu. Bakın burada fx'in köklerinin eksi 2 ve 3 olduğunu görüyorsunuz. Hemen eksi 2 ve 3'ü fx'in hizasından geçerken düz çizgiyle çizdikten sonra paydayı 0 yapan şuradaki x eşittir 3 değeri tanımsızlık yaratacağı için bunu ilk videomuzda özellikle üstüne basa basa söylemiştim. Tanımsızlık yaratan kökleri ifade ederken çift çizgiyle gösterecektiniz. Hemen onu da yazmış olalım. Şimdi x eşittir 3 paydayı 0 yapan bir değer olduğu için tanımsızlıktan kaynaklı çift çizgiyle göstereceğiz dedik. Onu ne yaptık? Halkayla ifade ettik. Diğer kök için hemen eşitsizliğe baktığınızda burada herhangi bir şekilde sıfıra eşit olma durumunun söz konusu olmadığını görüyorsunuz. Yani bu ne demektir? X eşittir eksi 2 kökü en son çözüm kümesi oluşturulurken o ifadeyi sağlayan bir kök anlamına gelmeyeceği için bunu da ne yapıyorum? Halkayla gösteriyorum.
Gx için de aynı şeyi yapalım arkadaşlar. Gx'in köklerinin 2 ve 5 olduğunu görüyorsunuz. 2 ve 5 yine daha önce söylediğimiz gibi fx'i ilgilendiren birer kök olmadığı için onun hizasından geçerken kesikli çizgiyle. Fakat bunlar gx'in birer kökü olduğu için gx'in hizasından geçerken de ne yapıyorum? Düz çizgiyle gösteriyorum. Aynı gerekçeyle x eşittir eksi 2 ve x eşittir 3 köklerinin gx'i ilgilendirmemesinden kaynaklı onun da kesikli çizgiyle gösterilmesi gerektiğini ifade etmiş oldum. Gx için bu ifadeyi tanımsız yapan x değerinin 5 olduğu ortada. Hemen tanımsızlık yarattığı için bunu çift çizgiyle göstermeyi unutmuyorum. Ve ne yapıyorum, yine içine halkayla gösteriyorum. Burada x eşittir 2 değerinin bu eşitsizliği sağlayan bir kök olduğu ortada. Dolayısıyla bu en son çözüm kümesine dahil edilen bir değer olmalı mantığından hareketle onu da tabloda gösterirken ne yapıyorum? İçi karalanmış şekilde ifade ediyorum. Hemen işaretimize gelelim. Fx eşitsizliğinde şuradaki payı oluşturan en büyük dereceli terimi işaretinin artı, paydayı oluşturan en büyük dereceli terimi işaretinin yine artı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla buradaki işaretlerin çarpımından kaynaklı en son kutudan artıyla başlamamız gerektiği ortada diyoruz. Hemen artıyla başladık. Buranın artık tek kutu olduğunu biliyorsunuz. Yine artı. Kökü geçişte işaret değiştiriyorum. Eksi ve yine kökü geçişte işaret değiştirerek fx için tabloyu bitirmiş oluyorum. Gx için de aynı şeyi yapalım. Payı oluşturan en büyük dereceli terimi işaretinin eksi. Paydayı oluşturan en büyük dereceli terimi işaretinin de artı olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bunları çarptığınızda gx için de en son kutudan eksiyle başlamam gerektiği ortada. Eksiyle başladık. Kökü geçişte işaret değiştirdik. Artı. Burası tek kutu dedik. Yine artı. Ve kökü geçişte bir kez daha işaret değiştirdiğimizde işaret tablosunu tamamlamış oluyoruz. Hemen gelelim çözüm kümesini oluşturmaya. Ne demiştik? Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi oluşturulurken bu sistemi oluşturan her bir eşitsizliğin çözüm kümelerinin ara kesiti yani kesişim alınır. Hemen tabloda fx'in negatif ve aynı anda gx'in pozitif olduğu bölgeyi arıyorum. Fx'in eksi, gx'in artı olduğu bir tek bölge var. O da şurası. Başka bir bölge var mı diye kontrol ediyorum. Hayır, yok. O zaman çözüm kümesi ne diyeceğiz? 2'ye 3 diyeceğiz. İki tarafından bu ifadenin dahil edilmesi gerektiğini fakat 3 tarafından dahil edilmemesi gerektiğini söylemiş oldum. Arkadaşlar bölüm içindeki eşitsizliklerde çok önemli bir detay var. Özellikle en son finalde yani çözüm kümesini oluşturduğunuz noktada devreye sokmamız gerekiyor. O da şu.
Şuradaki yaptığımız tablonun adı işaret tablosu. Yani bu ne demek? Bu bize eşitsizliklerle ilgili sadece o eşitsizliklerin işaret bakımından hangi kısmının alınmasını gerektiğini ortaya koyan bir tablo. Yani bu ifadeyi sağlayan köklerin bu çözüm kümesinde dahil edilip edilmeme durumları da söz konusu. Yani bu ne demektir? Bu ifadeleri sağlayan x değerleri bu çözüm kümesinin içerisinde var mı ya da yok mu diye en son manuel olarak siz kontrol etmek zorundasınız. Hemen bakalım. Arkadaşlar eşitsizlik içerisinde, iki eşitsizliğimizin içerisinde eşitliği söz konusu olan bir tane eşitsizlik türümüz var. Bakın yukarıdaki için sıfıra eşit olma durumu söz konusu değil. Dolayısıyla onun için herhangi bir kontrol yapmama gerek yok. Ama alttaki eşitsizlik için bir eşitlik durumu söz konusu. Yani bu ifadeyi sağlayan x eşittir 2 değeri buradaki çözüm kümesinin içerisine dahil edilmiş mi edilmemiş miyi kontrol etmek durumundasınız. Hemen bakalım. Bu ifadeyi sağlayan x eşittir 2 kökü çözüm kümesine dahil edilmiş mi? Baktığınızda şuranın köşeli parantezle ifade edilmesinden kaynaklı dahil edildiğini görüyorsunuz. O zaman ekstradan herhangi bir işlem yapmama gerek yok deyip soruyu burada noktalıyorsunuz. Dolayısıyla bu eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi 2'ye 3 yarı açık aralığıdır diyebiliriz. Hemen ikinci soruyla devam ediyorum. Yine bölüm biçiminde bir eşitsizlik sisteminden bahsedeceğim. Hatta işin içine çift katlı kökler de girsin. Bu defa biraz daha zorlaştıralım işimizi. Evet. Diğer sorumuz da şu olsun arkadaşlar. X eksi 2'nin karesi bölü x kare eksi 1 küçük eşit 0 5 eksi x bölü x artı 2'nin karesi büyük eşit 0 eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini bulunuz. Bir önceki soruda olduğu gibi arkadaşlar yine burada da her bir eşitsizliği oluşturan denklemin pay ve paydasını, yani pay ve paydasındaki çarpanları sıfıra eşitleyip kökleri bularak başlıyorum. Birinci eşitsizliğimizin payının x eksi 2'nin karesi olduğunu görüyorsunuz. Bu ifadeyi sıfır yapan x değeri nedir? 2'dir. Burada çok önemli bir detay var. Bir S yapalım. Ne dedik arkadaşlar? Şuradaki x eşittir 2 değeri x eksi 2'nin karesi çarpanından elde edildiği için bu kökten 2 tane var demektir. Dolayısıyla bir eşitsizlik içerisinde bir kökten çift sayıda varsa bu kökün adı neydi? Çift katlı köktür. O yüzden x eşittir 2 değeri için arkadaşlar çift katlı köktür diyebiliriz. Hemen Paydaki çarpanı sıfıra eşitleyip diğer kökleri buluyorum. X kare eksi 1'i sıfıra eşitlediğinizde burada da köklerin sırasıyla eksi 1 ve artı 1 olması gerektiğini söyleyebilirsiniz. Aynı şeyi diğer eşitsizlik için de yapalım. İkinci eşitsizliğimizin payını oluşturan çarpanın 5 eksi x olduğunu görüyorsunuz. Bu ifadeyi sıfır yapan x değeri buradan 5'tir diyebiliriz. Paydaki çarpanı sıfıra eşitlediğinizde x artı 2'nin karesinin sıfıra eşit olması durumu anlamına gelir bu. Buradan da elde edilecek kökün x eşittir eksi 2 olduğunu söyleyebilirsiniz. Aynı gerekçeyle, bakın şuradaki aynı gerekçeyle x eşittir eksi 2 değerinden de 2 tane olduğu için, yani çift sayıda olduğu için bu kökün adı da kesinlikle çift katlı köktür diyebiliriz. Hemen tablomuza geçelim sevgili arkadaşlar. Birinci eşitsizliğime yine fx diyorum. Fx'in küçük eşit 0 olduğu bölgeyi alacağım burada. Alttaki eşitsizliğe gx diyorum. Burada gx'in büyük eşit 0 olduğu bölgeyi almış olacağım. Hemen köklerimi küçükten büyüğe doğru şurada sıralıyorum. Hangi köklerimiz var? Eksi 2'miz var. Sonra eksi 1'imiz var. Daha sonra 1, 2 ve 5 kökleri var. Fx eşitsizliğinin köklerinin sırasıyla eksi 1, artı 1 ve 2 olduğunu görüyorsunuz. Onları hemen fx'in hizasından geçerken düz çizgi olacak şekilde göstermiş olalım. Buradaki önemli detayı bir kez daha devreye alıyorum. X eşittir eksi 1 ve x eşittir artı 1 değerleri bu eşitsizliğin paydasını sıfır yapan değerler olduğu için, yani tanımsızlık yapan değerler olduğu için ne yapıyorduk arkadaşlar? Bunları çift çizgiyle gösteriyorduk. Dolayısıyla çift çizgiyle gösterim aslında o ifadeyi tanımsız yapan kök anlamına geliyordu. Bunu bir kez daha söylemiş olalım. Diğer kök için x eşittir 2 değeri için arkadaşlar ne dedik? Çift katlı kök dedik. Dolayısıyla x eşittir 2 için karalama yaparken bu halkalardan 2 tane kullanacağım. Sebebi nedir? Çift katlı kök olduğu içindir. Hemen geldiğinizde şuraya birinci eşitsizlikte eşitlik söz konusudur. Ve bu eşitlik paydan elde edilen, yani yukarıdan elde edilen her bir çarpan için çözüm kümesine dahil edilmeyi öngörür. O yüzden x eşittir 2 değeri için 1. Eşitlikten kaynaklı karalayacağım halkamı ve çift katlı kök olmasından kaynaklı da bu halka sayısını ne yapacağım? 2 yapacağım. Ne demiştik? Çift katlı kökleri gösterirken halka sayısı daima içi boş ya da dolu fark etmiyor. 2 olmalıydı.
Evet. Bu kökler <clears throat> gx'i ilgilendirmediği için onun hizasından geçerken kesikli çizgilerle ifade etmeyi unutmuyorum. Aynı şeyi gx için yapalım. Arkadaşlar gx'in köklerinin eksi 2 ve 5 olduğu belli. O yüzden eksi 2 ve 5 kökleri fx'i ilgilendirmediği için fx'in hizasından geçerken kesikli çizgiyle, bunlar gx'in birer kökü olduğu için gx'in hizasından geçerken de düz çizgiyle göstermem gerektiğini söyledim. Peki burada da arkadaşlar dikkat ederseniz eksi 2 kökü gx'in paydasını 0 yapan bir kök. Yani bu ifadeyi tanımsız yapan bir köktür. O yüzden bunu ne yapıyorum? Çift çizgiyle gösteriyorum. Tanımsızlığı ifade ettiği için. Ama aynı zamanda x eşittir eksi 2 değeri için bir özel durum daha vardı. O da neydi? X eşittir eksi 2 değeri çift katlı köktü. Dolayısıyla arkadaşlar çift katlı kök olmasından kaynaklı bunu çift halkayla ifade etmeyi unutmuyorum. X eşittir 5 değerine gelecek olursanız burada x eşittir 5 değeri bu eşitsizliği sağlayan bir köktür. Yani eşitlik söz konusudur. Dolayısıyla bunu ifade ederken bu kökü karalamayı, yani gerektiğinde çözüm kümesine dahil etmeyi unutmuyorsunuz. Hemen işaretleri belirleyelim. Fx eşitsizliğinde pay oluşturan çarpandaki en büyük dereceli terimin işaretinin artı, paydayı oluşturan çarpanın en büyük dereceli teriminin işaretinin de artı olduğunu görüyorsunuz. Bunların çarpımından fx için en son kutudan artıyla başlamam gerektiği ortada diyorsunuz. Artıyla başladım. Burası tek kutu olduğu için yine artıyla devam ediyorum. Arkadaşlar buraya çok dikkat. Çift katlı kökün üzerinden geçerken işaret tablosunda kesinlikle işaret değişmeden devam etmem gerekiyor. Yine artıyla devam ettim. Sonra kökü geçişte işaret değiştirdim eksi. Bir kez daha kökü geçişte işaret değiştirdim. Artı ve en son yine burası tek bir kutu olduğu için artıyla bitirdim. Hemen gx için işaret tablosunu yapalım. Gx'in payını oluşturan şu çarpandaki en büyük dereceli terim işaretinin eksi olduğunu görüyorsunuz. Aşağıdaki çarpanı oluşturan terimlerin, daha doğrusu en büyük dereceli terimin işaretinin yine artı olduğunu görüyorsunuz. Bunların çarpımından kaynaklı ne yapacağım? En son kutudan eksiyle başlayacağım. Eksiyle başladık. Kökü geçişte işaret değiştirdik. Artı. Burası tek bir kutu olduğu için hepsi artı olacak. Gerekçesini daha önce konuştuk. Buraya yine dikkat ediyorum. Çift kat kökün üzerinden geçerken işaret değişmiyordu. Yine artıyla bitiriyorum. Gelelim çözüm kümesini oluşturmaya. Ne dedik? Her iki eşitsizliğin çözüm kümelerinin kesişimini alacağız demiştik. Arkadaşlar Tabloda fx'in eksi, gx'in de aynı anda artı olduğu bölgeyi arıyorum. Bakın fx'in eksi, gx'in de aynı anda artı olduğu bir tane bölge var. O da eksi 1'e 1 aralığıdır diyeceğiz. Yalnız hem eksi 1 tarafından hem de 1 tarafından bu noktaların dahil olmadığını göstermek için normal parantez yani açık aralıkla ifade etmiş oluyoruz. Gelelim yine en önemli detaya, ne demiştik? Bölüm içindeki eşitsizliklerde işaret tablosu o eşitsizliklerin sadece pozitif ya da sadece negatif olan kısımları almanıza yarar. Dolayısıyla eşitlik içeren eşitsizliklerde bu ifadeyi sağlayan diğer köklerin çözüm kümesine dahil edilip edilmediğinin kontrolünü biz en son kendimiz yapacaktık. Hemen yapalım o kontrolü. Birinci eşitsizlikte bu ifadeyi sağlayan köklerden birinin x eşittir 2 olduğunu görüyorum. Arkadaşlar x eşittir 2 kökü çözüm kümesine dahil edilmiş mi, edilmemiş mi? Bunu kontrol edeceğiz. Ve aynı zamanda o kökün diğer eşitsizlikte de yerine yazılarak ifadeyi sağlayıp sağlamadığına bakacağız. Hemen bakalım. X eşittir 2 değeri yazıldığında bu ifadeyi 0 yapar. Yani yukarıdaki eşitsizliği kökü olduğu için doğal olarak sağlar. Peki bu x eşittir 2 değeri aynı zamanda alttaki eşitsizliği sağlıyor mu acaba diye kontrol ediyorum. X yerine 2 yazarsanız burası 3. X yerine 2 yazarsanız burası 4'ün karesinden 16 olur. Ve 3 bölü 16 da pozitif bir değer olduğu için alttaki eşitsizliği de ne yapar? Sağlar. Dolayısıyla x eşittir 2 değeri her iki eşitsizliği de sağlayan bir köktür. Yalnız çözüm aralığında gözükmediği için bunu en son ne yapıyorum? Kendim manuel olarak ilave etmiş oluyorum. Diğer kök için de bakalım. Bu ifadeyi 0 yapan kökün 5 olduğu belli ve 5 kökü alttaki eşitsizliği sağlayan bir kök elbette. Ama acaba yukarıdaki eşitsizliği de sağlıyor mu diye kontrol etmek zorundayım. X yerine 5 yazdığınızda burası 3'ün karesinden 9. X yerine 5 yazdığınızda aşağısının da 24 olduğunu görüyorsunuz. Fakat 9 bölü 24 değeri sıfırdan küçük bir değer olmadığı için her ne kadar alttaki eşitsizliği sağlıyor olsa da sonuçta kesişimlerini almak durumunda olduğum için yukarıdaki eşitsizliği sağlamadığı için ne yapmayacağım? Çözüm kümesine dahil etmeyeceğim. Dolayısıyla arkadaşlar x eşittir 5 değerini çözüm kümesine dahil etmiyorum. Yani bu eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi de eksi 1 1 açık aralığı ve ilave olarak bir de x eşittir 2 köküdür diyebiliyorum. Evet arkadaşlar, burada özellikle bölüm içindeki eşitsizlik sistemleri için detayları bir kez daha söylemiş olalım. Bir, işaret tablosunu yaparken kesinlikle paydayı sıfır yapan değerleri çift çizgiyle göstermeyi unutmuyorsunuz. Bu tanımsız O ifadeyi tanımsız yapan kök anlamına geliyordu. Özellikle en önemli detay da şuydu. En son çözüm kümesini oluşturduktan sonra eşitlik içeren ifadelerde bu eşitsizliği sağlayan köklerin en son çözüm kümesine dahil olup olmadığının kontrolünü muhakkak yapmak durumundasınız. Genelde bu tür sorular en son şu kontrol yapılmadığı için kaçar. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum.